Bir sabah Şirinler Köyü'nde gökyüzünden parıldayan bir ışık düşerek tüm köyü aydınlattı. Şirinler şaşkın bir şekilde dışarı çıkıp bakınca yere düşen altın bir anahtar gördüler. Anahtar parıldayarak çevresini aydınlatıyordu ama neye açıldığı hakkında hiçbir fikri yoktu kimsenin. Şirin Baba anahtarı eline alıp dikkatlice inceledi. Bu anahtar eski zamanlara ait. Ancak neye açtığını bilmiyorum, dedi. Şirin Kız heyecanla yaklaşıp, belki bir hazineyi açacaktır. Hadi onu bulmalıyız, diye önerdi. Herkes bu fikri çok beğendi. Ancak Şirin Baba temkinli bir şekilde, bu anahtar sadece bizim değil, kötü büyücü Büyük Şirine'nin de ilgisini çeker. Onun bu anahtarı ele geçirmek istemesi ihtimali çok yüksek, dedi. Şirinler, anahtarın sırrını çözmek için cesurca yola çıktılar. Şirin Baba, Şirin Kız, Şirin Çalışkan ve Şirin Yavru. Birlikte ormanın derinliklerine doğru ilerlemeye başladılar. Yolda ilerlerken Şirinler birbirlerine güvenerek her türlü tehlikeye karşı hazırlıklı oluyorlardı. Ancak birden ormanın karanlık köşelerinden bir gölge canavarı ortaya çıktı. Canavar, Şirinlerin yolunu kesmişti. Bu, Büyük Şirine'nin tuzağı diye bağırdı Şirin Baba. Hızlıca bir plan yapmalıyız. Şirin Çalışkan hemen bir büyü taşı aldı, elinde parlamaya başlayan taşla canavara karşı büyü yaptı. Taş bir ışık topuna dönüşerek canavara doğru fırladı. Canavar, ışıkla temas ettiğinde büyük bir çığlık atarak geri çekildi. Ancak canavarın gücü büyük olduğu için hızla toparlandı ve tekrar saldırmaya başladı. "Durun, durun!" diye bağırdı Şirin Yavru. "Anahtar, anahtarı kullanmalıyız." Şirin Baba hemen fark etti. Anahtar bir çözüm olabilir. Anahtarı hızla canavara doğru tuttu ve bir ışık patlaması meydana geldi. Canavar, anahtarın gücünden etkilenip kayboldu. Ama bu sadece küçük bir zaferdi. Anahtarın asıl sırrı hala çözülememişti. Şirinler yolculuklarına devam etti. Ormanın derinliklerinde ilerlerken gizli bir kapı buldular. Kapı uzun zaman önce kaybolmuş bir medeniyete aitti. Anahtar kapının kilidini açtı ve kapı yavaşça aralandı. İçeride bir büyülü taş vardı. Şirin Baba taşı dikkatlice aldı ve "Bu taş, Büyük Şirine'nin büyüsünü yok edebilecek güçte," dedi. Ama o anda Büyük Şirine'nin karanlık gölgesi ortaya çıktı. Şirinler kötü büyücüyle yüzleşmek zorunda kaldılar. Büyük Şirine, "O taş benim olacak," diyerek saldırdı.
Şirinler birlikte güçlerini birleştirerek büyüyle mücadele ettiler. Şirin Baba büyülü taşı doğru şekilde kullanarak Büyük Şirine'yi etkisiz hale getirdi. Kötü büyücü son bir hıçkırıkla kayboldu ve ormandan geri çekildi. Şirinler köye geri dönerken zaferin sevincini yaşadılar. Artık köyde her şey huzurluydu. Şirin Baba, bu anahtar sadece bir hazineyi değil, birliği de açtı. Hep birlikte her türlü tehlikeyi yenebiliriz, dedi. Şirinler, altın anahtarın sırrını çözerek hem hazineyi hem de Büyük Şirine'yi yenecek gücü bulmuşlardı. Ve böylece Şirinler birlikte hareket etmenin gücünü bir kez daha keşfetmişti. Huzur tekrar köylerine geri döndü.